Merhaba, Honaz Meslek Yüksekokulu Dış Ticaret Bölümü Bölüm Başkan Yardımcısı, Öğretim Görevlisi Hale YAYLA Ustacı. Lisansımı ODTÜ İngilizce Öğretmenliği bölümünde tamamladım. Yüksek lisansımı Pamukkale Üniversitesi İngiliz Dili Eğitimi alanında yaptım. 2009 yılından itibaren Honaz Meslek Yüksekokulu'nda Dış Ticaret Bölümünde görev yapmaktayım. Öncelikle Dış Ticaret Bölümünün amaçlarından bahsedelim. Teknolojik atılımlar, iletişim, sosyoekonomik düzenden dolayı, yapıdan dolayı küreselleşme kesinlikle gündemimizi çok fazla meşgul eden, globalleşme olarak da adlandırdığımız bir olgu. Pandemi süresince her ne kadar olumsuzluklar yaşansa da ortak paydada birleşen ülkeler açısından baktığımızda dış ticaret kesinlikle devam eden bir süreç. Ülkelerin sınırları gitgide zayıflıyor, ekonomik duvarlar ortadan kalkıyor. Dış ticaret devam ettiği sürece de ülkelerin ekonomik kalkınmasından bahsetmeye devam edeceğiz. Çünkü dış ticaret hem üretimi hem de ülkelerin büyümeye olan etkisini çok olumlu yönde etkilemekte. Dış ticaret bölümü artık farklılaşmaya ve etkilere açık olan ticaret sisteminde, ticaret faaliyetlerinde iş süreçlerinin yönetilmesi ve gerekli yeterlilik donanıma sahip olan bireyleri uzman olarak iş piyasasına sunmakta. Mezunlarımız müfredatımız gereği birçok teorik ve pratik dersler alarak alanda hali hazır bir şekilde yetkin olarak iş hayatına atılıyorlar. Uluslararası ticaret, dış ticaret finansmanı, ithalat, ihracat mevzuatı, uluslararası pazarlama, genel finansman bankacılık, uluslararası ekonomi, genel ekonomi gibi temel bilgisayar teknolojileri gibi derslerle, tabii ki mesleki yabancı dil derslerimiz de buna dahil, bu derslerle alanında gerekli teorik ve bilimsel temeli alarak ve bunun yanında da pratik bir donanıma sahip olarak iş hayatına hazır oluyorlar. Peki neden bizim okulumuz ve dış ticaret bölümüne gelmenizi tavsiye ediyorum? Öncelikle Honaz, merkeze yakınlığıyla, yani 25 kilometrelik bir mesafede bulunmasıyla avantajlı bir ilçe olarak görüyoruz. Ve organize sanayi bölgesini de içinde barındırdığı için özellikle staj etkinliklerimizle ilgili büyük bir avantaj sağlamakta. Okulumuzda tüm bölümlerde 3+1 eğitim sistemi uygulanıyor. 3+1 eğitim sisteminin ne olduğundan kısaca bahsedelim. 3 rakamı 3 dönem ders ve 1 rakamı da Bir dönemlik staj dönemini yansıtmakta. 3+1 sistemi bütün bölümlerde uygulanmaya şu anda evet hali hazırda devam ediyor ama 2014-2015 eğitim öğretim yılında ilk kez 4 bölümde geçiş sağlanmıştı bu yeni sisteme. Ve o zamandan beri dış ticaret tabii ki bunun öncülerinden, öncü bölümlerindendir diyebiliriz. O gün bugündür öğrencilerimiz hem teorik derslerde aldıkları bilimsel yetkinlikleri hem de artı bir staj dönemiyle aldıkları bu tecrübeyle büyük bir avantaj sağlıyorlar. İşverenle öğrencilerin buluşması gerçekten çok önemli bir olgu. Çünkü öğrenciler bu konuda dediğimiz gibi özgüvenli davranamayabiliyorlar. Ama özellikle bizim okulumuzun artısı olarak nitelendirebileceğim kariyer günlerinden de bahsedebilirim. Her sene özellikle bahar döneminde düzenlenen kariyer günleri etkinlikleriyle öğrenciler işverenlerle bir araya gelip iletişim kurma olanağına sahip oluyorlar. Staj döneminde de yine bu noktada networklerini kullanarak ve iletişim bilgilerini de sağlayarak işbirliği noktasında büyük bir kazanç sağlıyorlar. Özellikle bir de yabancı dil konusundan bahsetmeliyiz. Yabancı dil çok vazgeçilmezimiz artık. Yani hangi bölüm derseniz değil, kesinlikle vazgeçilmez bir nitelik, yetenek, yetkinlik gerektiren bir konu. Ancak dış ticaret bölümü dediğimizde asla vazgeçemeyeceğimiz yetkinliklerden bir tanesi haline geliyor. Hatta bir dil değil, birden fazla dilde yetkinlik sağlayan öğrencilerimiz çok çok daha başarılı, çok çok daha güzel yerlerde gördüğümüz öğrencilerimiz haline geliyorlar. Özellikle bizim genellikle birinci sınıf ve birinci dönemde başlayan bir ortak zorunlu ders havuzumuz var. Yani İngilizce 1 ve İngilizce 2 olarak adlandırdığımız zorunlu yabancı dil derslerimiz var. Ancak Dış Ticaret Honaz Meslek Yüksekokulu Dış Ticaret Bölümünde bunun yanı sıra hem mesleki yabancı dil 1 hem mesleki yabancı dil 2 hem de okuma, konuşma ve pratiğe yönelik ayrı bir ders yer almakta. Bu derslerde öğrencilerin kendilerini ifade edebilmeleri ve özellikle iş hayatında onlara gerekecek olan terimler ve bunun yanında yani bir telefonu cevaplama noktasında hani en basitten alırsak gerekli olan iletişim yeteneklerine sahip olmaları için elimizden geleni yapıyoruz. Öğrenci sayılarımız normalde dış ticaret bölümü 50 kişilik bir kontenjana sahip.
Ancak biz normalde birinci sınıf ve ikinci sınıf hali hazırda 137 öğrenciyi şu anda öğrenciyi barındıran bir bölümümüz. Ve tabii ki bu müfredatımızı güncelledikten sonra öğrencilerimizin daha fazla bu dış ticaret bölümümüzde yer almasını istediğimiz için kontenjanımızı iki katına çıkardık. Bu noktada böyle bir talebimiz var. Bugüne kadar 640 mezun normal öğretim bölümünden, şu an aktif değil ama ikinci öğretim de vardı dış ticaret bölümünde. Ve ikinci öğretimden de 528 öğrenciyi bugüne kadar mezun ettik ve istihdama kazandırdık. 2000-2021 arası veriler bu şekilde 640 mezun ve 528 mezun ikinci öğretimden. Taban puanımızdan bahsedelim. 197.79 puanla 249.83 arası bir puan aralığımız var. Başarı sıralamamız da 1 milyon 400 bin bandında yer almakta. Müfredatımızın güncelliği özellikle işverenlerle çok yakın temasta, dirsek temasında olduğu için bölümümüz, işverenlerle sürekli bu konular güncel bir şekilde konuşuluyor. Sektörün sorunları, öğrencilerin istihdamı için gerekli olan yetkinlikler ve oluşan sorunlar değerlendiriliyor ve güncel bir şekilde müfredatımız bu noktada öğrencileri yetkin sağlayacak şekilde düzenleniyor. Tercih yapacak öğrencilere mesajım şu: lütfen rotanızı yeniden hesaplayın. Honaz Meslek Yüksekokulu, Dış Ticaret Bölümü, öğretim görevlileri sizi gerçekten buraya davet ediyoruz ve sizinle tanışmak için can atıyoruz. Teşekkür ederim.